Temsilcimiz Konyaaltı Belediyesi Macaristan ekibine karşı oynayacak. Evet, harika. Yasin geçit vermedi ama maçın hakemi düdüğümü bekleyin diyor. Fatih bıraktı Ramazan'a. Fatih, Ramazan. Şimdi Murat orada. En uçta Tahir var. Ramazan, Murat. İşte bu, işte bu, işte bu. Haydi takım. Bu maçı kesinlikle kazanmamız lazım. Kesinlikle. Macaristan ekibi atağını gerçekleştiriyor.
Değerli seyirciler, Spor Smart ekranlarına hoş geldiniz.
Ve golü atan oyuncu Rozman
Dün olduğu gibi bugün de yayınlarımızda karşınızdayız. Antalya'da Konyaaltı plajından görüntüler sizlere sunuyoruz.
Ramazan.
iki bin yirmi üç Avrupa Plaj Hentbol Turu finalleriyle karşınızdayız ve Konyaaltı Belediyesi Squadra Buda ile mücadele ediyor. Squadra Buda Macaristan temsilcisi, dün de biraz bahsetmiştik. Kulüp müsabakaları olarak anılsa da karşılaşmalar ülke müsabakaları olarak da değerlendirilebilir. Bense Fodor denemeyi yapmıştı. Atak yönü sol kanattı. Fakat sonuç alamadı. iki ikilik bir eşitlik var. on dakikalık iki devre üzerinden oynanıyor eşleşmeler. Her devreyi kazanmak önemli. Muratcan Enç dün de gayet formdaydı. Muratcan
Murat'a yapılan bir faul var.
sağ taraftan içeriye girmişti ama ona yapılan hareketin faul olduğuna hükmetti hakemler. Gole gitmeye çalışıyoruz fakat olmadı. Yasin Çalışkan, hemen düzeltelim. Tahir İlkbahar gole yaklaşan isimdi Konyaaltı Belediyesi adına. iki dakika otuz altı saniye geride kaldı devrede ve iki ikilik eşitlik var Konyaaltı Belediyesi Squadra Buda karşılaşmasında. Genco İlanç. Dün de onun penaltı gollerini seyretmiştik. Genco'dan bir gol daha geliyor bugün. Skoru dört ikiye taşıyor Konyaaltı Belediyesi Spor Smart ekranlarında. Bense Rozman.
Şimdi ortadan bir deneme. Bir kez daha Rozman aldı topu. Arkadaşına aktarıyor. Sağ taraftan dönerek bir atış denemesi. Orada açıyı kapatmıştı Yasin Çalışkan. Dün de çok kritik bir kurtarışı vardı Yasin'in. Bense Fodor. Fodor içeriye doğru girdi. Fodor gole burun burunaydı ve skoru kaydediyor. Durumu eşitliyor Bense Fodor. Fatih, Fatih Çalkamış. Ramazan bir kez daha aldı Ramazan. Murat'tan bir kez daha Ramazan. Bir fake şimdi. Bir alley-oop pası. Fakat Tahir pozisyonu değerlendiremedi. Direkt olarak ön tarafa gönderilen top Konyaaltı Belediyesi'nde kalıyor. Hücum Konyaaltı Belediyesi tarafından geliştirilecek şimdi. Fatih. Ramazan bir kez daha topla buluştu. Ramazan, Muratcan kaleyi düşündü ama olmadı. Benser Osman. Topu öne taşıma gayesi içinde Squadra Buda. Benser Osman sağ taraftan bir boşluk buldu. Dönerek atış isabetli ve takımını Squadra Buda'yı öne geçiren golü kaydediyor Benser Osman. Tekrar atak geliştirecek Konyaaltı Belediyesi. İki takımın da iki galibiyeti, iki mağlubiyeti bulunuyor. Bu açıdan da kritik bir müsabaka taşıyoruz ekranlara. Ramazan şimdi sol tarafı düşündü. Ramazan bir kez daha içeriye girme çabası fakat burada pas isabetli değil. Hakem burada pozisyonu açıklıyor. Laslo Süle'ye. Orada bir faul işaret etti hakem. Ufak itiraz anı vardı. Şimdi atak sırası Macar ekibine geçiyor. Uzaklardan bir deneme isabeti de sağladı Macar temsilcisi ve skor şimdi sekiz dört. Bir anda takımımız gafil avlanmış oldu. Muratcan Ramazan'la oynuyor. Murat ve Ramazan kendi arasında paslaşıyor. Atak yönümüz sağ taraf. Muratcan Enç pozisyonu bitirmek istemişti. Bir çabuk gol daha buluyor Squadra Buda. Kalemizde çok hızlı goller görmeye başladık. ona dört oldu skor. Macar temsilcisi ilk devrenin ilk bölümünü altı farkla önde tamamladı. Umarız bu devrenin ikinci bölümü Konyaaltı Belediyesi'ne daha iyi gelecek. Fatih Çalkamış. Orada Ramazan Mutlu'ya dönmüştü ama şimdi Atak Macar temsilcisine veriliyor burada. Bense Rozman'la gelişiyor atakları. Rozman bir pas hatası olmuştu. Son anda Fodor. Fodor bir kez daha sol tarafa doğru döndü. Orada David Padar topun kontrolünü sağlayamadı. Ramazan Mutlu'yla başlayacak atağımız. Son dört dakika ilk devrede. ona dört farkı indirmemiz gerekiyor. Ramazan Mutlu. Muratcan az evvel golü kaçırmıştı. Bir alley-oop pası şimdi. Fakat burada pozisyonu Tahir'le değerlendiremiyoruz. Hemen hızlı bir atak geliştirdiler. Havada da biraz asılı kalarak Barnabas Tot Fekete burada sayıyı kaydediyor ve farkı sekize yükseltiyor. Squadra Buda iyi bir ilk devre olmuyor Konyaaltı Belediyesi için. Az evvel yaşananlar ekranlara gelecek. B grubunda yedi temsilci arasında beşinci sırada Konyaaltı Belediyesi, altıncı sırada Squadra Buda ekibi var. Bugün sonunda ilk dörde kalanlar çeyrek final eşleşmeleriyle devam edecekler yollarına. yedi kişilik gruplardan ilk dört üst aşamaya yükseliyor sevgili seyirciler. Bakalım bu mola sonrasında Konyaaltı Belediyesi farkı eritebilecek mi? Hakemler şimdi sporcuları oyun alanına davet ediyorlar. Vegetas, Köln, Inowrocław ve Malaga ekibi burada. Lecha Spar'la beraber B grubunda olan diğer takımlar da bu şekilde hem kadınlarda hem de erkeklerde. on dört toplamda yirmi sekiz ekip Konyaaltı'nda mücadele ediyor. Ramazan Mutlu. Genco pasını verdi. Tahir, Tahir topla istediği gibi buluşamadı. Son üç dakikaya doğru da ilerliyoruz. Hakemin bir düdüğü var şimdi. Macaristan atak geliştirecek. Bu hücumdan da boş dönüyor Konyaaltı Belediyesi. Maç istediğimiz gibi gelişmedi şu ana kadar. Uzaklardan şansını deniyor David Padar. Süratli bir şekilde bizim de atak düşüncemiz vardı. Bu şekilde Squadra Buda'nın bulduğu iki golü hatırlıyoruz ilk devrede. Fakat sonuç alamadı Konyaaltı Belediyesi. Fark da şu anda ona yükselmiş vaziyette. Bense Rozman. David Padar az evvel şık bir golü vardı. Burada gol pozisyonuna girdi. Fekete, Barnabas Fekete pozisyonu tamamlayamadı. Şu anda Yasin Çalışkan'da top görebildiğiniz gibi.
Rakibine veriyor ve bir penaltı atışı işaret edildi hakemler tarafından. Bence Fodor penaltıyı kullanacak şimdi. Fatih'e de bir uyarı, durması gereken yer ile alakalı hakemden. Yasin dikkatli fakat Yasin de çıkartamadı bu topu. Gol geliyor. on altı dört. Dün çok kritik bir pozisyonda başarılı olmuştu Yasin Çalışkan. Şimdi de bir top kaybı görüyoruz burada ve bir gol daha geliyor. Kristof Edenyi, tek taraflı bir karşılaşma oldu ilk devre itibarıyla. Fakat tabii ki buradaki skorlar ikinci devreyi etkilemiyor. Bunu hatırlatalım hemen sizlere. Dribbling atamayacak vaziyete geldi Ramazan Mutlu. Topta üç saniyeden fazla onun elinde durmuş oldu. Bu devrenin skoru ikinci devreyi ilgilendirmeyecek. Biraz moralimiz bozuk başladık açıkçası bu eşleşmeye ama umarız ki ikinci devrede Konyaaltı Belediyesi bu durumu toparlayacak. Son bir buçuk dakikanın içerisine doğru yaklaşıyoruz ilk devrede. Top şu anda Bence Fodor'un elinde. Fodor başlattı. Sabolçi sağ taraftaydı. Tekrar Sabolçi, bir kez daha Fodor. Sabolçi şimdi gol pozisyonunda Fodor'a bıraktı. Bir alley-oop pası. Gol geçerli mi? Evet, gol geçerli kazandı. Hakemler golü işaret ettiler. Top filelerle buluşmasa bile. Ramazan Mutlu. Ramazan şimdi kendi gitme çabasında sol taraftan Genco İlanç şansını deniyor. Fakat burada da kaleci başarılı oldu. İmre Saz, Macar ekibinde az evvel kurtarışı yapan isimdi. Sol taraf atak yönleri ve bir gol daha buluyorlar. Bence Fodor'la.
Macar ekibinden Fodor Bence attı. Fatih, Ramazan, şimdi Genco.
Son saniyelerde, son dakikanın içerisinde atak geliştirmeye çalışacağız. İçeriye doğru bir pas şimdi. Fakat burada da sonuca ulaşamıyoruz. Tahir İlkbahar'la. Tahir pek çok gol pozisyonu elde etti. Fakat maalesef istediklerimizi sahaya yansıtamadığımız bir ilk devre.
Müdahalesini gerçekleştirdi. Maçın hakemi faul on altı metre atışını gösteriyor.
Karşılaşmanın hakemi orada faulü işaret etti ve Bence Fodor bir kez daha atış için hazır.
Hüseyin var. Fodor Hüseyin'i bakalım. Fodor
Penaltı atışı dışarıya gidiyor. Bir gol daha çıkartamadı Macaristan ama çok da tabii ki hükmü olmayacak. İkinci devreye bu skor yansımayacağı için, sarkmayacağı için Fatih Çalkamış'la uzun süre sonra golü hatırlıyoruz ve devre bu şekilde bitiyor. yirmi iki altılık skorla ilk devreyi Squadra Buda kazanmayı başardı. Macar temsilcisi bir sıfır öne geçiyor Konyaaltı Belediyesi karşısında. İkinci devrede Konyaaltı Belediyesi'ne başarılar diliyoruz. Kısa bir aramız olacak. Sonrasında ikinci devreyle birlikte olacağız. Şimdi artık ikinci devre için her şey hazır. Fatih yükseldi. Bense Rozman'la beraber hava topuna ve ikinci devre başlıyor. İlk hücum Macaristan'dan gelecek. Ortadan hücumu geliştirmek istiyorlar Fodor'la. İlk denemede isabeti de buluyorlar. Fekete golü kaydeden isim. Ramazan Mutlu. Bir kez daha Ramazan. Muratcan'la paslaştılar. Ramazan sol tarafa doğru döndü ve bizim de ilk denememiz. Fakat dışarıya gönderdik. Bu hücumdan boş dönüyoruz Fatih'le. Bense Fodor. Sabolçi ile paslaştılar. Şimdi top boşta kalmıştı. Sol tarafı gördü Fodor. Gol pozisyonu ve David Padar gollerine devam ediyor. dört sıfır oldu skor. İkinci devrede ilk dakika geride kaldı. Muratcan'dan Ramazan'a. Ramazan bir kez daha Muratcan'la oynadı. Yeniden pası aldı. İkili kendi arasında pas yapmaya devam ediyor. Bu sefer Fatih. Yine savunma başarılı oldu. Çabuk bir şekilde hücumu kurdular. Ve şimdi de Yasin Çalışkan'ın kurtarışını görüyoruz. Karşılıklı iki kalede de yakın zaman içerisinde iki tehdit. Macaristan ve Türkiye kalesini gole kapatmış oldu bu evrede. Bir alley-oop pası ve Barnabas Fekete golü kaydeden isim oldu. Bir kez daha hücum geliştireceğiz. Skor altı sıfır ikinci devreye daha iyi başlayan Macar temsilcisi oldu. Ramazan Mutlu. Ramazan önü kapandı Ramazan'ın. Bir fake geldi Fatih'ten ve bu sefer golü buluyoruz. Fatih Çalkamış. İkinci devrede Konyaaltı Belediyesi'nin ilk golü ondan geliyor. Ve bir kez daha hücum edecek Konyaaltı Belediyesi. Ramazan şimdi pası aldı. Ramazan arkadaşına baktı. Yine sol taraf. Fatih bir gol daha. Fatih Çalkamış. altı dört üst üste iki gol buluyor Konyaaltı Belediyesi.
Farkı ikiye indiriyoruz böylece. Hızlı bir giriş yapmıştı ikinci devreye de Macaristan. Fakat şimdi onların süratini kesmeyi başardık.
Kutas Gabor oyunu başlattı. Fodor. Fodor bıraktı takımı arkadaşına Atilla.
Bence Fodor. Apro şimdi, Atilla Apro. Hakemin yalnız bir düdüğü var. Biz de süratli bir biçimde topu rakip kaleye atma imkanı elde etmiştik.
Genco.
Gol işlendi şu anda skorboarda ve durum sekiz dört değerli seyirciler. Hücum sırası da Türkiye'de olacak. Konyaaltı Belediyesi ekibinde olacak.
Fatih. Ramazan.
Sol taraf atak yönümüz. Muratcan içerideydi. İkili bir mücadele var orada.
Şın hakemi şu an
Karşılaşmanın hakemi iki ismi de uyarıyor. Pozisyonun içindeki diğer isim Bence Sabolçi'ydi. Tekrar hücumumuzla oyunu akıtacağız.
verdi Ramazan.
Ramazan Mutlu. Ramazan Mutlu.
Topu kaybetti.
Edenyi vardı karşısında ve topu kaybediyor Ramazan. Net bir gol imkanı şimdi ve gol geliyor. F K T ön tarafta gollerine devam ediyor o da. ona dört hızlı bir şekilde Macaristan da Türkiye'ye cevap verdi.
Ramazan aldı. Kendi gitti.
Ramazan şimdi arkadaşını gördü Fatih. Burada önü kapandı Fatih'in. Kale başarılı, kaleci başarılı. Hemen değişim alanına zaten burada yöneliyor kaleci. O alandan değişim sağlanıyor. Diğer sporcular da orta bölümden istedikleri gibi değişiklik yapabiliyorlar. Çok şık bir pas sol tarafa doğru. Bence Fodor. Bir kez daha etkili oldu Bence Fodor. Ramazan Mutlu. Pas verecek bir arkadaşına bakındı. Tekrar top Ramazan'da şimdi. Muratcan'a baktı Ramazan. İçeriye kendisi girdi. Sol tarafa Fatih. Fatih tutamadı topu. İki isim kendi arasında anlaşamadı. Fark şu anda sekiz değerli seyirciler. altı dakikalık bir bölüm daha var bu karşılaşmada önümüzde. Padar. Sağ tarafa çevirdiler atak yönlerini. Bir kez daha Padar solda topla buluşuyor.
Peter David gol atan oyuncu Macar ekibinden.
Rahat bir şekilde skor üretmeye devam ediyor Squadra Buda.
Ramazan'la tekrardan çıkıyoruz.
Şu ana kadar alınan sonuçlar aslında bu iki takımın yakın bir grafikte olduğunu bizlere söylüyordu.
Kaleci Kutas Gabor kalesini gole kapattı.
Fakat bu mücadelede Macaristan, yani Squadra Buda, Macar ekibi Türkiye karşısında, yani Konyaaltı Belediyesi karşısında şu ana kadar maçın üstünlüğünü, dominasyonunu kaptırmadı.
Topun silinmesini istiyor tabii.
İkinci devrenin de ikinci beş dakikalık kısmına doğru yaklaşıyoruz. Ramazan şimdi pasını aktardı ve gol geliyor. Tahir İkbar golü kaydeden isim. Farkı böylece sekize düşürüyoruz.
Currently looking at fourteen six for Hungary.
Atak yönleri sağ taraf ve bir gol daha buluyorlar. Bence Sabolçi ile.
And with another
Sabolçi de ikinci devreyle beraber etkisini hissettirmeye başladı İdeni'ye.
into the match, anything can happen in five
Ramazan bir kez daha pas verecek kimseyi bulamadı. Yine zor bir pas düşüncesi. Hızlı bir şekilde atağa çıkmaya çalışıyor Macar ekibi de. Hakemden bir beklentisi de var orada. E, Fekete'nin ve
Genco sanırım ikinci kartını aldı.
orada bir faul işaret edildi. Bir de kart çıkıyor.
Ve öyle oldu.
Kırmızı kart çıktı Genco'ya.
Oyuncumuz Genco'ya çıkıyor.
Genco mücadelenin kalan bölümünde yer alamayacak. Ve bir penaltı atışı olacak. Atilla Apro penaltı atışı için gelmiş durumda.
Atilla kullanacak. Kalede Hüseyin dikkatli.
Burada golü buluyor Atilla Apro değerli seyirciler.
Burada
Hüseyin Bereket maalesef başarılı olamadı kurtarışta. O da kalesini korumaya çalışıyordu.
Tahir geriye geldi, top almak için aldı. Şimdi önünü boşalttı Tahir.
Tahir'in golü geliyor. Tahir İlkbahar az evvel istediği sonuca ulaşamamıştı. Şimdi golle buluştu. Bu da Konyaaltı Belediyesi'nin farkı ona düşürmesi anlamına geldi.
Pasını bıraktı Atilla.
Atilla Apro arka tarafa doğru oynadı. Fodor.
Bozma. Bıraktı.
Apro, orada bir faul pozisyonu da var.
Orada bir
Alperen Başer faulü yaptı.
Atilla kızdı bu duruma.
Atilla Apro da müdahalenin sertliği dolayısıyla tepki gösterdi Alperen Başer'e. Bir penaltı atışı daha seyredeceğiz. Yaklaşık dört dakika var önümüzde.
Evet. Yan hakem.
Şimdi bir inceleme gerçekleştiriliyor. Görüntülü değerlendirme sistemini işaret etmişti karşılaşmanın hakemi. Şu anda monitörün başında ekip ve az evvel yaşanan pozisyonu değerlendiriyorlar. Buna göre bir karar verecek maçın hakemleri.
Six meter throw will be performed by Hungary.
Atilla Apro topun sahibi şu anda. Bir kart çıkacak. Evet, kırmızı kartla cezalandırılıyor Alperen Başer'de. Genco İlanç'tan sonra kırmızı kart gören ikinci isim oldu Konyaaltı Belediyesi'nde. Alperen Başer, hakemler görüntülü değerlendirme sisteminde pozisyonu takip ettiler ve kırmızı kart kararını aldılar.
Savunmacımız kırmızı kart gördü.
Atilla Apro penaltıyı kullanacak. Kalede Hüseyin Bereket savunmaya çalışacak pozisyonu.
Moral bozmak yok.
Hüseyin kurtarıyor. Alkışlar Hüseyin'e gitti. Konyaaltı plajında.
Üç kişiyle hücumda olacağız ve en uçta Tahir'le dört. Şimdi
Tahir uçta top bekliyor. Ramazan, Muratcan Enç, Ramazan sol tarafa doğru pas ve golü buluyoruz. Farkı sekize düşürüyoruz. Moral bozmak yok. Fatih Çalkamış farkı sekize düşürüyor. Acaba son bölümde hızlı bir şekilde etkili olabilir miyiz? Daha üç buçuk dakika var önümüzde. Her an her şeye sahne olabilir bu karşılaşma. Sol tarafa doğru. Burada kalemizi gole kapatamıyoruz. David Padar golle buluşan isim.
Ramazan.
Farkı yeniden ona yükseltiyor David Padar. Ramazan, Tahir.
Fatih.
Düzeltelim, Fatih.
Aldı topu.
Ramazan bir kez daha bir alley-oop pası. Kalecide kaldı burada.
Kutas Gabor.
Hakem şimdi
Hakemden uyarısını alıyor Kutas.
burada uyarıda bulunuyor Kutas'a. Gabor Kutas ekranlarımızda. David Padar onun yerine oyuna dahil oldu. Hücuma geçince Squadra Buda ekibi. Fark şu anda on sayı.
Bıraktı. David Zabolski.
Sağ taraftan ata geliştirmeye çalışmıştı Sabolçi. Fakat Hüseyin başarılı. Hüseyin Bereket başarılı pozisyonda. Ramazan Mutlu. Muratcan sağ tarafta top istemişti. Ramazan sol tarafa doğru pozisyonu taşıdı. Burada Fatih Çalkamış defansa savunmaya takılıyor. Tam yerinden kullanılmasını işaret etti hakem.
Tahir, Fatih, Fatih.
Tahir ve Fatih paslaşması. Yan ağlarda kalıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde atağı ön bölüme taşıdılar ve F K T'den geliyor gol.
sekizinci dakikanın içerisindeyiz.
Farkı on ikiye yükseltiyor Squadra Buda.
Paslaşması Tahir'e.
Ve şu anda son iki dakika içerisinde moral motivasyon eksiğimiz de göze çarpıyor. Tabii ki moral bozucu bir karşılaşma oldu. İlk devrede Maalesef ki on altı sayılık bir fark vardı. Burada da on iki sayılık bir fark var. İki devrenin de hakimi konumunda Squadra Buda. Burada kalenin yanından dışarıya gidiyor top. Son dakikaya doğru ilerliyoruz. Ramazan, Muratcan Enç. Ramazan Mutlu şimdi. Ramazan sol tarafa doğru bir pas. Fatih rahat pozisyon. İlkini çıkartmayı başarmıştı İmre Saz. İkincisinde ikinci denemede başarılı Tahir İlkbahar. İkinci atışında Konyaaltı Belediyesi bu hücumda skoru bulmayı başardı. Top silinecek şimdi. Ramazan Mutlu. Topu silen isimdi. David Padar. Ve top şimdi Bence Fodor'da. Squadra Buda hücumu başladı. Burada bir fake içeriye girişini gerçekleştiriyor David Padar ve golü buldu. yirmi dört on iki.
Döndü Murat'a. Murat tekrardan Ramazan'a.
Ramazan ve Murat paslaşması sağ tarafta. Ramazan yine sol tarafa bir pas. Fakat bu paslardan arzu ettiğimiz neticeyi çıkartamadık mücadele genelinde.
Fatih Gürkan ve Yasin'le dolduruyoruz. Kalemizi Hüseyin dikkatli.
Son hücumlar artık ikinci devrede uzak tarafa doğru bir pas. David Padar buna yetişemedi. Hemen cevap vermek istiyoruz. Fakat top direğe takılıyor. Ve burada süre artık tamamlanacak. yirmi dört on iki ikinci devre skoru. Değerli seyirciler, maalesef ki Konyaaltı Belediyesi için iyi bir karşılaşma olmadı. Ve Squadra Buda yirmi dört on iki, yirmi iki altılık skorlarla her iki devrede de Konyaaltı Belediyesi'ne üstün geldi. Ve toplamda üçüncü galibiyetini alıyor Macar temsilcisi değerli seyirciler.